Herkese merhaba.
Merhaba.
Shirohime ve Raisei'nin yeni bir bölümüyle daha sizlerle birlikteyiz. Nasılsın Shirohime?
İyiyim. Sen nasılsın Raisei?
<laughs> Ben de iyiyim. Bu gelip videoda karı koca birbirlerine hal hatır sorması da biraz değişik oluyor.
<laughs> Olsun. Yine de nezaketen.
Olsun. Aynen. Yeni karşılaşmışız gibi. Neyse, bugün neden konuşacağız? Jujutsu Kaisen.
Evet, dün gittik.
Dün gittik, sinemada izledik. Biraz ikinci haftası geçti. Üçüncü haftasına girerken gittik. Çok erken gidemedik.
Evet.
Ama olsun, sonuçta gittik. Sen seriyi izlemedin.
Seriyi izlemedim. Benim için başlangıç oldu.
Evet, zaten çoğu kişi biliyordur, bilmeyenler için söyleyelim. Jujutsu Kaisen 0 diye geçiyor.
Hı hı.
Zero, Jujutsu Kaisen 0. Bu manga başlamadan önce bir one shot olarak bu hikayeyi sıfır olanı önce basmışlar bildiğim kadarıyla. Seri olarak haftalık başlamadan önce. Bu daha önce televizyon serisinin daha öncesini anlatıyor. 2019'da sanırım başlayan televizyon serisinin 19 muydu 20 miydi?
Evet.
Daha öncesini anlatıyor.
Yani siz yanlış sırayla izlediniz. Ben doğru sırayla.
Kronolojik olarak sen izlediğin sıra doğru, evet.
<laughs> Evet.
Öyle, ondan bahsedeceğiz. Jujutsu Kaisen'den bahsedeceğiz. Sinema dedik, Jujutsu Kaisen Zero'dan.
Ben bir shonen aşığı olarak
Düşüncelerini alalım direkt. <laughs> Bir shonen sever olarak bayağı beğendin.
evet. Beğendim.
Evet, gir bakalım düşüncelerine, nereden başlayacaksın bakalım.
Evet, bayağı beğendim. Nelerden başlayacağım? Öncelikle filmin başına çok odaklanamadım çünkü salonda 4 kişiydik ve diğer 2 kişi sürekli birbirleriyle sanki ortamda biz yokmuşuz gibi konuşuyorlardı.
Evet, direkt film dışından girdik oradan da, ama oradan girmen de haklı bir seçenek yani.
Böyle şeyler yapmayın lütfen. Evet. Evet. Hı hı.
İlk 15 dakika mıydı? Kaç dakika sürdü? Bir 10 dakika, 10-15 dakika bir odaklanamadık çünkü sürekli konuşuyorlar.
15, 10-15 dakika.
Hani susarlar falan diye bekledik. Hani yeni girdiler, geç girdiler zaten, film daha yeni başlamıştı gerçi.
Hı hı.
İki tane kız.
Evet. <laughs>
Ya hiç durmuyorlar, sinirlenmeye başladık. Ben bayağı sinirlendim. Böyle öksürüyorum falan sussunlar diye ama yine devam ediyorlar. Hiçbir şey fark etmiyor.
Evet. En sonunda Raisei uyardı.
Yani elleriyle sahnede hiçbir şey yok. Adam karakterin suratı eliyle gösteriyor falan böyle sanki ilginç bir şey varmış gibi önümüzde.
Evet, bir de önümüzdeler.
Bağıra bağıra konuş. Bir kere sinemada hiç kimse olmasa bile bağıra bağıra konuşmazsın ki. Film izlerken de hiç dedik konuşmaları takip edebiliyorlar mı acaba, ben anlamadım.
Evet, evet. Bir de şey durdurma imkanı olmadığı için yani saçmaydı yaptıkları.
Evet. Bir an ilk 15 dakika sinemalardan artık ben sinemayı falan bırakıyorum. Her şeyi evimde izlerim kafasına girmiştim.
<laughs> Evet ama sonra
Ama sonra ne yaptım? Agresif kişi <laughs> agresifçe değil de Dayanamam yani ben öyle şey film ya bırakıp filmi çıkacaksın ya uyaracaksın.
<laughs> Öyle canım.
Uyardım. Uyarınca neyse ki laftan anlayan insanlarmış.
Evet, ondan sonra hiçbir sıkıntı çıkarmadılar sağ olsunlar.
<laughs> Sağ olacak bir şey yok. Yapmaları gereken bu yani.
<chuckles> Olsun yine de.
Neyse ondan sonra 2020 animesiymiş bu arada Jujutsu, niye 2019 dedim bilmiyorum.
Ha.
Kimetsu 2019'du. Neyse.
Aa, Jujutsu o kadar mı? Yeni mi? Bu kadar yeni mi?
Yeni tabii canım, yeni daha bir, <laughs> aynen yakala daha seriyi de izleyeceğiz de.
Aa, iyi yakalamışım ben. Evet. Hı hı.
Evet, film içeriği olarak ilk olarak genel intibandan bahset.
Film içeriği olarak.
Nasıl hissettin?
Evet, genel intibamdan ben animeye yeni başlamış bir insan olarak ilk kez sinemada bir animeyi izledim ve
Detaya girmeden. <laughs> Ben de 10 küsur yıldır izleyen bir insan olarak iki kere izledim. <laughs> Çok bir fark yok.
<chuckles> olsun. Animasyonu müthişti bence. Benim için yani filmleri zaten serilerden daha iyi oluyor diyorsun.
Evet, animasyonu çok iyi. Evet.
Ama şey o akıcılık, aksiyon sahneleri benim çok hoşuma gitti. Aksiyon seviyorum.
Evet.
<chuckles> Genel kurgusu da şey kısa sürede çok güzel bir şekilde işlemişler olayları. Şeyde böyle giriş gelişme sonuçta hiç beklemiyorsun şimdi ne olacak şimdi ne olacak diye tamamen akıyor film. Genel konu olarak da klasik işte özel güçleri olan insanlar bir okuldalar, eğitim alıyorlar ve bunların yaşadıkları şeklinde biraz klişe bir konusu var ama işlenişi evet işlenişi güzel.
Yani shonen. Shonen için iyi bir giriş ve onu aksiyonun akıcılığıyla hikayenin, yine akıcılık diyesim geldi.
Evet.
Hikayenin nasıl diyelim iyi harmanlanmasıyla falan gayet tutarlı bir şekilde vermişler.
Akış. Hı.
Zaten böyle şeylerde nasıl diyelim her şeyin inanılmaz gerçekçi veya inanılmaz derin olmasına gerek yok. Belli bir kendi anlatmak istediği hikaye içeriğinde bir tutarlılığı sağladıktan sonra yeterli oluyor yani.
Tabii ki evet.
Bu seri çok derin bir şey anlatma ya hiç derin de değil bu arada.
Evet. Hı hı.
Yine mesela felsefi şeyler de vardı.
Evet.
Birazdan döneriz içeriğine.
Ve şeyler de benim hoşuma gitti. Verirken bu arkadaşlık veya işte aşk üzerine genel olarak öyle işleniyordu. O da hoşuma gitti. Hani duygusal olarak da filmde iyi verilebilmiş bu duygular.
Bu Evet, bence de sinemada da o seslerin atmosferiyle falan o her taraftan gelme falan bir içine aldı.
Evet.
O şey olayını söyleyeceğim bu arada. Spoiler olmaz. Değil değil.
Spoilerlı da yapabiliriz.
Zaten spoilerlı zaten bu aynı. O küçük kız var ya, bu arkadaşlıktan kalan bunun yanına lanet olarak gelen kız.
Evet.
Onun hani büyüyünce seninle evleneceğiz söz şeyi.
Hı hı.
Animelerde inanılmaz çok kullanılan bir şey bu.
Hı hı.
Küçük çocukla kız küçükken birbirlerine böyle söz veriyorlar. Büyüyünce evleneceğiz falan diye.
Hı hı.
Çok sık yapılan bir şey. O bayağı klişe yani ama güzeldi yine de.
<chuckles> Evet evet.
Öyle izlerken çok klişe diye düşündürtmüyor.
Ben
Şey güzel harmanlanmış.
bunun Jujutsu için hep Kimetsu'dan sonraki Kimetsu diyordum ya, popülerlik falan.
Evet.
Zaten izlediği yolda tam onun ayak izlerini takip ediyor.
Hı.
Önce seri yaptı, popüler oldu, filmle geldi. Neredeyse onun kadar izlendi, onun kadar çıkamadı ama. Ben Jujutsu'nun ilk sezonunu Kimetsu'dan daha çok beğenmiştim.
Hmm.
Hani filmini de Kimetsu'nun filminden daha çok beğendim. İkinci sezonları göreceğiz. Kimetsu'nun ikinci sezonundan bayağı eğlendim de yani. Ben bunun atmosferini daha çok seviyorum ya. Bana daha şey geliyor.
Hmm.
Bilmiyorum daha...
Kimetsu daha çocuksu mu kalıyor?
Ya çok çocuk yani ikisi de sonuçta şu an çok bir farkları yok da. Onda mesela komik olmayan ama komik gibi gösterilen şeylere çok fazla yöneliyorlar.
He.
Bunda da o kadar komik değil. Mesela Gojo hocaları var ya veya aşırı güçlü olan.
Evet. Hı hı.
O onun komiklikleri falan her zaman o kadar komik değil.
Evet. Ama o kadar komedi yapma amacı gütmemişler gibi duruyor.
İşte bunda yok.
Evet.
O zaten. Bunda o kadar ona girmiyor. Kimetsu'da çok giriyor falan böyle.
Hı hı.
Bir de ilk şeye belli bir döneme kadar hikayeleri de karakterler de o kadar ilgimi çekmiş. Bundaki karakterler daha çok ilgimi çekiyor.
Bunda şey bu yan karakter olarak düşünülen o arkadaş grubu falan da hepsinin hem özellikleri hem kendileri şey yani.
Evet. Hı hı. Bundaki evet yan karakterler daha sevilesi genel olarak.
Evet. Evet.
Mesela oradaki Zenitsu ve Inosuke'nin karakterlerine alışmam biraz zor sürmüştü. Çok ciyaklamaları.
Bir de şey onlar hakkında çok böyle derinlemesine veya böyle şey bağ kurulacak derecede bir şey verilmiyor.
Burada biraz daha derin.
Burada evet daha derin veriliyor.
Burası daha derin. Daha derin. Öyle neyse şu an Kimetsu Jujutsu kıyaslaması videosu gibi oldu.
Evet. Kavgaya neden oluyor.
<laughs> Ya yok ikisi de güzel.
<laughs> Biri ben Kimetsu'yu çok seviyorum.
Ya çok çok fark yok aralarında zaten de şey ben blog yazarken bir ara yıllık şeyleri falan yazıyordum ya sıralama.
Hı hı. Evet.
Onda mesela ikisi de aynı sene vardı. İkinci sezonuyla birlikteydi. Yo. Neden onların ikisini aynı sene aldım bir hatırlamıyorum da yani. Yo aynı sene değildi pardon ama demiştim yani Jujutsu Kimetsu'ya göre çok daha iyi başladı diye.
Hı hı.
Çok daha değil de biraz daha iyi başladı. Neyse içeriye geçelim biraz daha. Aksiyon dozajı yüksek. Hikaye akıcılığı yani temposu iyi, akıcı bir şekilde anlatılıyor.
Evet.
Animasyon muazzam.
Harika.
Karakterler hakkında biraz konuştuk. Açalım biraz daha. Ben Shonen'lerde benim söylediğim şeydir. Böyle aslında bir bakıma basma kalıp olan aşırı güçlü, overpowered karakterler Shonen'lerde çok iyi geliyor. Seri taşıyor yani.
Evet, evet.
Ya bu tarz serilerde hani dediğim gibi çoğu zaman şey aramıyorsun ki bunlarda. O kadar aşırı bir derinlik alamıyor. Bu aksiyonu gaza gelmek için birazcık.
Evet, evet.
Böyle biraz duygusal anlamda biraz Coşmayı yaşamak için izliyorsun ve bu şey karakter sen daha görmedin o Gojo'nun hocalarının.
Hı hı.
Şeyde çok daha iyi sahneleri var.
Hı.
Bayağı. Mesela o taşıyan bir karakter.
Hı, seri.
Nasıl buldun o karakteri?
O şey karizmatik ve tatlı aynı zaman, evet komik.
Hocaları. Senin o kadar dikkatini çekti mi? Ha, komik yanı da var.
Hoşuma giden bir karakter oldu zaten, daha sonra da ilerleyen zamanlarda da onun da olacak olması hoşuma gitti.
Aha.
Hocaları şey böyle tam karizmatik, yakışıklı genç hoca şeyi verilmiş.
Aha, ama en güçlü Jujutsu ustası şu an şeyde olan.
Evet evet. Ben onu tahmin etmiyordum o kadar güçlü olduğunu en başta, filmin başında.
Aynen. O şeyde de TV serisinde ilk bölümden biraz şeyini veriyor da bayağı güç.
Hmm. Bunda o kadar sanki gücünü gösterecek şeyini çok vermediler başta.
Başta o kadar vermedi.
Daha zaten onları.
Tam tam göstermedi gücünü de ondan korkmalarıyla belli ettiler onu, ondan çekiniyor ya herkes şey olarak.
Hı hı. Evet.
Ne diyorduk?
Ben bu filmdeki ana karakterin daha sonra seride olmayacağını duydum.
Ya seride olmayacaktı da ilk sezonda ana karakter o değil artık.
Hı.
Sonradan mangada gözüküyormuş bildiğim kadarıyla bir etkisi olur. Ama evet değişiyor. Ben bunu daha çok Okkotsu Yuta'yı Yuji'ye göre, Yuji serideki karakterini Yuji'ye göre daha çok sevdim.
Hı hı.
Çünkü Yuji klasik Naruto şey tarzı biraz da ya bu da klişe bir karakter. Çok şey yok da Ichigo'da da biraz var o hani Luffy'de de klasik shonen karakteri düz.
Hı hı.
Ben çok detaylı düşünmem. Savaşırım. Bana ne arkadaşlarıma da yardım edeceğim falan.
Hı.
Ve bunu da biraz vardı hatta dedi ya.
Evet.
İşte haklı mısın değil misin bilmiyorum ama şu an arkadaşlarımı korumam lazım falan diye.
Evet.
Ama bu karakter biraz daha öyle çok
Tatlı hikayesi de hoşuma gittiği için.
tatlı, naif böyle aptallıktan ziyade hani saf gibi.
Evet evet.
İkisi de benziyor mu bilmiyorum da hani öbürü de saf diyebilirsin de hiç düşünmem, zekamı kullanmam kafasında değil.
Evet.
Biraz daha depresif tonda şeyden dolayı ama gelişmeye de açık.
Hı hı.
Mesela çabuk gelişti. Filmde onu da iyi vermişler.
Evet. Başta kötüydü. Bayağı şey böyle.
Ha, depresif tondaydı.
Pısırık bir tipti.
Pısırık gibiydi. Ben çok pısırık mı kalacak dedim. İyi çabuk toparladı yani. Çabuk şey yaptı.
Evet evet.
Aslında seslendirmesi tam pısırık şeye uygun.
Hı.
Evangelion'un ilk filmini izledik ya.
Evet.
Oradaki Shinji çocuk vardı ya aşırı pısırık ana karakter.
Hı hı.
O çok ünlüdür. O seri. Onun pısırıklığı da ünlüdür.
Hı.
Onu seslendiren kadın seslendiriyor aslında.
<chuckles> Hı.
Ama bayağı eğlenceli şey eğlenceliydi diyorum. Bayağı sevilesi bir karakterdi yani.
Evet evet ben sevdim.
Geri geldiğinde omurgalı durmayı da bildi. Bir de filmde şey anlam. Şimdi onu düşünürken şey iyi ayarlanmış konuşamadım. Mesela filmlerde ben sana da dedim filmden çıkınca genelde filmler dizilere göre bir şeyler eksik işler böyle o süreç birden hop diye oldu gibi gelir ama o süreci bence iyi ayarlamışlar.
Hı hı. Evet evet.
Hani birkaç yeni onlara alışma süreci, Jujutsu okuluna alışma süresini hızlı hızlı verdiler. Arada da 3 ay gibi bir süre geçti hani güçlendi falan diye.
Hı hı.
Oldu bitti gibi hissettirmedi.
Evet evet çok güzeldi o kısım.
Ha ha.
En sondaki savaşı da çok uzatmadılar böyle herkesin neredeyse.
En sondaki savaş falan çok güzeldi ya o şey akıcılık yani.
Evet.
Bak ben de çok akıcılık kelimesini ne kadar kullandım bilmiyorum da.
Evet. <chuckles>
Tempo olarak iki taraflı geçmeli hani bir öbür tarafa dön. Üç taraflı hatta bir Tokyo'da Gojo'nun falan olduğu ekip o gelen Neydi onların adı?
Hı hı.
Lanetlere karşı artık diyelim savaşıyorlardı.
Hı hı.
Bir tarafta Kyoto okulunu gösterdiler. TV serisinde göreceksin daha çok. Bir tarafta da bizim Yuta ve arkadaşlarının şeyle kapışması esas kötüyle. Esas kötü demişken esas kötüye gelelim o zaman.
Esas kötü tam bir kötü.
<laughs> Neydi?
Ama
Geto bir şey Geto'ydu ama. Ha. Geto Suguru.
onunla hocalarının ilişkisinde o da mesela çok güzel bir ayrıntı olmuş bence.
Evet, onlar aynı dönemden çıkma. Zaten Jujutsu ustası o da.
Evet. Hı hı.
Ama ideolojisinin zaman içerisinde değiştiği, biraz daha kirlendiği, insanları Jujutsu yapamayan insanları yani büyük lanet gücünü kullanıp işte özel güçlü olmayan gibi diyelim artık insanları <laughs> Muggle'ları maymun gibi maymun olarak nitelen biraz Voldemort kafası da var aslında.
Evet. Evet. Muggle. <laughs> Evet. Ha.
Onlarda da öyle değil mi? Sen daha iyi bilirsin şey olarak.
Evet, evet.
Öyle bir yanı var. Ya nasıl diyelim insanlar tarafından hor görmüş çocuklarla biraz kafası öyle şey yapmış. 15 yaşındaki tane kız diyorlar da bize insanlar ucube diye bakıp eşkence yapıyorlar da geldi kurtardı falan diye.
Evet. Hı hı.
Belki kafa yapısı o insanlar öyle bakılmasından dolayı o şekilde bir yöne dönmüştür.
Evet, evet. İşte ezilen, toplumun ezilen kesiminin güç kazanınca kendisinin diğer kesimi ezmesi gibi.
Hani gibi ya en baştan beri güçlü ama neden güçsüzler bu dünyaya biz onlara yardım ediyoruz ve onlar ana sahnede oluyor biz arka plandan yaşıyoruz gibisinden bir kafa yapısına sahip.
Evet. Hı hı.
Şey de aynı zamanda acımasız da bayağı şey olarak öbür insanlara karşı.
Evet.
Ama şeylere dokunmuyor. Jujutsu ustalarını öldürmüyor hiçbir şekilde.
<chuckles>
Hani diyor ya sonunda Gojo sana güvenmiştim genç Jujutsu ustalarını öldürmezsin diye.
Evet.
Yani ondan dolayı acele etmedim gelmek için.
Hı hı.
Öyle genel olarak beğendik filmi. Çok aklına gelen bir şey var mı? Benim şu an aklıma gelen başka.
Benim de yok sanki konuştuk tamamen ya.
Yani hikayenin kendisi Shonen için yeterli dedik.
Evet.
Anlatımının da iyi olduğunu söyledik. Teknik detaylardan müzikler falan da güzeldi. Başlangıcında açılışı falan, aksiyon sırasında çalan müzikler falan da.
Evet, evet. Hı hı.
Onun dışında
Tamamen tatmin olmuş şekilde çıktım ya filmden.
aynen ben de bayağı tatmin oldum yani.
Güzeldi.
İşte dediğim gibi Sonsuzluk Treni arkından şeyin filminden Kimetsu'nun bayağı daha güzeldi.
Evet bence de. Evet.
Sürükleyiciydi. Her şeyi de söyledi. Karakterleri beğendik.
İzleyin.
Bir shonen için oldukça iyiydi.
<chuckles>
Sinemada hazır vizyondayken hepinizin gitmesini tavsiye ederiz.
Evet.
İlk güzel yanı mesela Kimetsu'da seriyi izlemeden filme gitseydin o da gelmiş şey tam bizim düğün zamanında geldiği için haberimiz yoktu da sinema vizyona girmiş.
Ha, evet.
Onda seri izlemeden sinemaya gidip izleyemezdim. Bunda direkt şimdi seri izleme falan derdi yok.
İzleyemezsin, evet.
Hani eğer henüz izlemediyseniz yetiştireceğim falan.
Evet. Seriye giriş yapmak için de güzel.
Seriye giriş yapmak için de güzel bir nokta.
Ben onaylıyorum yani buradan yeni başlayan olarak.
Aynen sen aynen. Ya zaten aslında ben de severim şey. Hem ilk hikayeden başlayarak izlemeyi yani. Yayım tarihi değil de kronolojik sırayla izlemek güzel olur yani.
Hı hı. Evet.
Öyle. O zaman bir de hadi puan verelim. Ben 9 veriyorum.
Ben de 9 veriyorum.
Shonen standartlarında gayet başarılıydı yani.
Evet. 10 niye vermedik ki? 10 da iyice.
10 değil. Bir şeyin 10 olması için şaheser olma.
Benim onun evet hayranı olmam lazım ya da.
Şaheser, kusursuz hiçbir şey yok ama en azından kusursuza yakın diyebilmen lazım.
Evet.
Ondan da ya 10 verebileceğim anime sayısı benim 10 tane falandır herhalde yani. Şu ana kadar izlediklerim içinde 400 tane falan izledim.
Evet.
Kaç tane izledim bilmiyorum yani. 400 mü?
Shingeki'nin sonunu görelim bakalım kaç vereceğiz ona göre.
Yani 10'a bile hiçbir şey tam 10 olamaz yani. Değil mi?
Evet.
9 nokta hani verirsin 10 söylersin de 9.8 olur, 9.9 olur bilmiyorum yani tam 10 olamaz.
Evet. Shingeki'nin son sezonu düşürdü yani. Ben öncesinde son sezonu yapmasalardı, gürlemeden önce olsaydı her şey.
Biraz düşün. Ya yine
Ben o zaman 10 verirdim.
ona yakın olur ya şey yapalım.
Ben 10 verirdim. Öyle neyse çok uzatmayalım.
Aynen ben kaç tane anime bitirdim onu merak ettim, ona bakıyorum şu an. <laughs> 300-400 dedim de biraz attım mı dedim kaç?
<laughs>
O 430 tane bitirmişim daha.
Oo.
<laughs> Evet öyle kapatıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu artık videodan ziyade podcast tarzı diyoruz buna ya.
Evet. Evet.
Podcast diyelim gitsin yani YouTube'da ama Spotify'ı da bir türlü tam ayarlayamadık.
Evet.
Saçma sapan bir şeyleri var, uğraştırıyor. YouTube podcast'i tarzında yapıyoruz videolarımızı.
Evet.
Arada akıcı videolar da oluyor ama genelde podcast tarzı. Öyle bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, görüşmek üzere.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bayağı bir video akımı olacak şu yakında.
Evet, biriktirdik.
Çekip de yükleyemediklerimiz, gündemi takip etmek için çektiğimiz ama zamanında yükleyemediğimiz şeyler. Hoşça kalın. Kapatamadık.
Hoşça kalın.
Kapattım sonunda.
<laughs>